Kemerde tek umudu, finalde tek umudu Gazanfer Özdemir bulamadı ama.
Tabii Aydın Demir'le başlayan, Aydın abiyle başlayan Karamürsel fırtınası. Kadir Birlik devamı Ahmet Taşçı ile devam etti. Ama Ahmet Taşçı, Yavuz ve gerekse de daha bir baş pehlivan. Onların yerini tutamadılar.
Evet.
Ama Güngör Ekin,
Sayın Gazanfer Özdemir, siz de yıllardır Er Meydanı'nda bu konuları nakış nakış işliyorsunuz. Tekrumeli Televizyon'un paylaşımcılığı, Türk sporuna gerçekten temeli hizmet var ki bugün Akdeniz'i TV'nin o sıcak talebini anında yönetim kurulu başkanına ilettik. Sayın Başkan Genel Yayın Müdürümüz de hemen onayladı. Hiç düşünmeden onayladı. Çünkü Türk güreşine hizmet mayasında olan bir yayıncı kuruluş Tekrumeli TV ve bugün güzel bir coşkuyla da sunuyoruz.
evet.
Şimdi birazcık Levent Erdoğan, Kocaeli Karamürsel'e gidelim. Spor kulübünün faaliyetlerine birbirinden değerli baş pehlivanlar tertip ve düzen çerçevesinde başta Sayın Efsane, yaşayan efsane Ahmet Taşçı olmak üzere Kadir Birlik gibi çok deneyimli bir ustanın elinde Kırkpınar'da giyimiyle, kuşamıyla işte şu an yine Mehmet Yeşil Yeşil, evet, Güngör Ekin müsabakası. Hakemler de performans olarak 650. bir Kırkpınar'da muhteşem maçlar yönetiyorlar. Karamürsel'in duruşu, ciddiyeti, arzu ve isteği, verdiği mesajlar çok güzel ve artık çeyrek finalde Güngör Ekin'le yollarına devam ediyorlar. Buradan yaşayan efsane Ahmet Taşçı'ya kucak dolusu selamlar yolluyorum. Bir an evvel de Yanımızda görmek istiyoruz.
Tekrar tekrar sahalara dönmesi dileğiyle.
Peki kulüplerin tabii sıkıntılar çerçevesinde böyle kulüplerin Türk güreşine nefes aldırmaları, biraz siz Levent Erdoğan Spor Kulübü Sakarya'ya götürüp bu yorumu bizim için yapar mısınız? Neler söyleyeceksiniz?
Sevgili Çelik, şimdi Levent Erdoğan yağlı güreş olarak bir ilki imza attı. İlktir Levent Erdoğan. Levent Erdoğan Spor Kulübü çünkü yağlı güreş olarak el attı. Tabii bunu Belek devam ettirdi. Ankara Büyükşehir. Ama Levent Erdoğan sırf yağlı güreşe ağırlık vererek bunu işi başlattı. Türk yağlı güreşine çok büyük katkıları var.
Evet. Tabii Ahmet Taşçı gibi yıllardır 9 yıl dile kolay Kel Ali Hoca'dan sonra bir Ahmet Taşçı efsanesi, 3 altın kemer ve bir tanesi Cumhurbaşkanımıza hediye edilmiş Cumhurbaşkanlığı Müzesi'nde Ahmet Taşçı'nın bu birikimlerini Kadir Birlik gibi kuralları yakından bilen bir dönem Yağlı MHK Başkanlığı yapmış değerlerin, hele hele futbol bir yanda Beşiktaş, bir yanda güreş şubesini de başlattı Sayın Levent Erdoğan.
10 güreş.
Bu konular Türk güreşinin dinamikleri açısından, çoğalması açısından iyi örnek teşkil ediyor mu?
Çok güzel bir şey sevgili Çelik. Bu güreşe hizmet güzel bir şey. Türk güreşine hizmet. Bu er meydanları güreşe hizmeti unutmaz. Bu er meydanları.
Evet, şu an ekranlarınızda bir numaralı, tabii arkası bize dönüktü, Hüsnü Patron. Gerçekten meydan baş hakemliğinde geçen sene müthiş bir final seyrettirdi. Biz buradan Sinanlı'ya, yani Hüsnü Patron'un köyüne, baba eski Sinanlı'ya kucak dolusu selamlar yollayalım. Yine Güngör Ekin, Mehmet Yeşil Yeşil. Birazcık bu maçı yorumlar mı bize Gazanfer Hocam?
Evet, Güngör Ekin ve Mehmet Yeşil Yeşil. İkisi de güzel güreşler yaparak buraya geldiler. Sevgili Çelik, Mehmet Yeşil Yeşil biliyorsun 2009-2010 yılının Kırkpınar Başpehlivanı. 2011 yılında da evet biraz önce Ali Gürbüz'le güreş yapan Fatih Atlı'ya puanlamada güreşi kaybetti. Evet, yine bu sene iddialıyım dedi ve sahada iddialı olduğunu devam ettiriyor. Ve Güngör Ekin de, Güngör tabii onlara göre biraz daha genç bir çocuğumuz, gelecek vaat eden bir çocuğumuz.
Evet.
Mutlaka bu sahada baş pehlivanlık çıkarır bu Güngör Ekin'de.
Evet. Değerli güreş severler, tabii bugün itibariyle ilk 8'de kozlarını paylaşıp büyük ortadan özellikle baş altına geçme mücadelesini veren ilk 8'e girme başarısını yine Karamürsel Kocaeli'den Mustafa Yenisancak, Mustafa Okulu Antalya, Mecit Yıldırım Kayseri, Hasan Zeybek Ankara, İsmail Erkal Ankara, Oktay Sancak Samsun, İsmail Koç Antalya, Sinan Kaya Antalya olarak hem illerini hem de kulüplerini ilk 8'de taşıma başarısını gösterdiler. Ama baş altına gelince, baş altında da Sayın Gazanfer Özdemir hemen bugün ilk 8'de baş altına geçme başarısını gösteren pehlivanlarımızla sizden öğrenelim.
Evet, başaltında çeyrek finale sevgili Çelik, Orhan Okulu Antalya Kumluca, Burhan Şahin Ankara, Onur Şener Manisa, İsmail Balaban Antalya Konyaaltı Belediyesi, Onur Balcı Ankara ve Tokat, kendi Tokatlıdır. Davut Cansev Antalya Demre, Fatih Koyuncu Ankara ve Şener Sar Kocaeli olmak üzere çeyrek final müsabakalarını yaptılar. Başaltı müsabıkları.
Evet. Tabii hep baş pehlivanlar değil, alt boylar çok önemli. Kırkpınar tarihinde büyük orta, başaltı ve baş pehlivanların özellikle mercek altında alındı, keyifle seyredildi. Ama 650. bir Kırkpınar öyle bir Kırkpınar ki diğer alt boylarda muhteşem müsabakalar oldu. Şimdi yaklaşık 8-10 dakika sonra sizlerin ekranına saha içi röportajlarında Şükrü Kayabaş ve Pele Mehmet artık 652. Kırkpınar'a geçerken orada da jübilesine hazırlanan Şükrü Kayabaş ekranlarınızda ilk saha röportajlarını 8-10 dakika sonra ekranlarınıza getireceğiz. Şükrü Kayabaş ve tabii ki Pele Mehmet bu röportajlarla size gelecekle alakalı ve bugünün yorumlarını, mesajlarını verecekler. Peki Şükrü Kayabaş artık tam bir yarım asır ve 7 asırdır yapılan 700 yıllık tarihine sahip bu misyonu taşıyan Şükrü Kayabaş ve Cazgırlar neler söyleyecek Sayın Özdemir?
Şimdi tabii sevgili Çelik, biliyorsun eskiden bunlara salavatçı derlerdi. Bugünün cazgırları. Şimdi tabii sevgili Şükrü Kayabaş bunu Şirin Baba'dan, Şirin Mustafa'dan devralıyor. Ve 49 yıldır bir yapılan nice baş pehlivanları bu sahada, bu meydanlarda saldı. Sevgili Şükrü Kayabaş kendine has o güzel üslubuyla.
Hemen Şükrü Kayabaş ilk röportajlardan birisi olacak ve ilk canlı yayın röportajını da sevgili Şükrü Kayabaş 7 dakika sonra siz güreş severlere 651. Kırkpınar'dan Pele Mehmet'le beraber bu röportajı verecek. Pele Mehmet'le beraber.
Evet.
Evet. Sevgili Şükrü Kayabaş 49 yıldır, 49 yıl öncesine gittiğimiz zaman o baş pehlivanları salan Şükrü Kayabaş bugün 2012 yılında da Kırkpınar Başpehlivanlık güreşlerinde baş pehlivanları salıyor. Tabii yağlı güreşin olmazsa olmazlarından bir tanesidir cazgırlarımız. Güreşe renk katan isimler. O pehlivanları kendi isimlerine göre halka tanıtan isimler.
Çok doğru. Değerli izleyenler, tabii protokol bugün her zaman olduğu gibi devletin zirvesi bekleniyor. Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu da bugün Kırkpınar'da yerini alacak. Hatırlayacak olursanız 648. Kırkpınar'da tabii o dönemin Ana Muhalefet Parti Başkanı Sayın Baykal da burada Kırkpınar'da desteklerini vermişti. Gençlik ve Spor Bakanı Sayın Suat Kılıç, o da bekleniyor. Ama Tabii Kaynaklar ve Enerji Bakanımız özellikle ilk günde büyük katkı sağladı. Tekrumeli TV'lerine vermiş olduğu özel röportajları güreşe dair programlarında yine ekranlarınıza seyredeceksiniz. Yine tabii o kadar önemli değerler ki verilen bu mesajlar. İçişleri Bakanı yani İdris Naim Şahin de bugün burada desteklerini verecekler. Tabii günün ilk konuşmalarında Sayın Federasyon Başkanı Bekir Çeker çok anlamlı, çok duygulu bir konuşma yaptı.
Açılış.
Bir yanda baş pehlivanları savunurken diğer yandan da Güreş Federasyonu çatısının üstünde hiç ama hiç kimsenin olamayacağını, burada da yasamayı ve kuralları özerk düzende Güreş Federasyonu Etik Kurulu ve tabii ki Yönetim Kurulu kurmayları verir. Biz dahi Güreş Federasyonu üstünde olamayız mesajınla baş pehlivanlarına destek oldu. Tabii spekülasyonların da beraberinden geldi. Yıllardır UNESCO'nun kültür mirası çerçevesine dahil etmiş olduğu Edirne efsanesi Kırkpınar ve Kırkpınar'ın da organizatörlüğünü üstlenmiş Edirne Belediyesi ve Sayın Başkan Hamdi Sedefçi, o da açıklamalarda bulundu. Ama toparlayıcı konuşmayı Sayın Bakan yaptı, yüreklere su serpti ve güreş severler 66 pehlivanı çıkacaklar mı, çıkmayacaklar mı, olacak mı, olmayacak mı? Tabii yağlıdan sorumlu Yürütme Kurulu Başkanı Sayın Yaşar Kale, tabii kurmaylarıyla beraber Yaşar Kale'nin tek başına almış olduğu kararlar değildi bunlar. Deklare etmiş olduğu ilk 40, sonra pehlivanların tepkileri, görüşler 40 artı 50 oldu ve sonra ipler koptu ve 66 baş pehlivan, evet, günün ilk günü, Cuma günü, Cuma hutbesinden sonra kol bağladı. Peki bu gelişmelerin tümüne bir üstad, bir duayen Gazanfer Özdemir nasıl yorumluyor, nasıl bakıyor?
Sevgili Çelik, Sevgili Çelik, şimdi bu sahalarda görülmeyen bir ilkler yaşandı. Tabii bu mutlaka tartışılacak, mutlaka bu yapılanlar ses getirecek. Sevgili Çelik, açılış konuşmasında sevgili bakan konuşma yapıyor, başpehlivanlar röportaj yapıyorlar.
Tabii ki ben evet diyorum, katılıyorum bu konuşmanıza Sayın Özdemir.
Yani bu sahalarda yönetimin almış olduğu kararları beğenmeyebilirsiniz. Ama bu çıkacaksınız ve pehlivansa bu sahalarda güreş yapacaklar. Alınan kararlara saygı duyacaklar. 40 dendi, 50 dendi, 66 dendi. İşte neticede 8 baş pehlivan kaldı ortada.
Evet. Şimdi Sayın Özdemir, bir takım mesajları verirken çok ama çok dikkatli cümlelerle yani olayı ifade etmek lazım. Şimdi neyi konuşuyoruz? Günlük bir yerel güreşi mi? Yoksa bir mahalle güreşini mi? Yoksa Osmanlı bir yakası Osmanlı'da, bir yakası Cumhuriyet'te olan ama totalinde Türk tarihinde 700 yılı geride bırakmış değerleri bir Edirne efsanesini, Kırkpınar'ı, 650 yıllık Kırkpınar'ı konuşuyoruz.
Bir tarih.
Kolay mıdır bu?
Kolay değil.
Yani bunu anlatmak herkesin harcı mıdır?
Burası pehlivanların ibadet yeridir burası. Pehlivanların burası, nam saldıkları yerlerdir burası.
Evet.
Pehlivanların burada canlarını verdiği, kanlarını döktükleri yerdir burası. Burada bu seyirci, ülkemizin her tarafından, yurt dışından gelen seyirciler bu sahada güreş istiyorlar. Güreş görmek için bu sahaya geliyorlar.
Evet. Tabii Gazanfer Özdemir'e sormuş olduğunuz sualin yorumcular yorumu halka bırakıyoruz ama tabii burada kimse tek başına pehlivanları üzmek, birilerini üzmek, tabii bunları asimile etmek maksadıyla yapmıyor.
Hayır.
Güreş daha iyi olsun diye yapıyor. Güreş biraz daha seyirciyi doyursun diye yapıyor. Güreş sporcularının atletik yapıları, anatomik yapıları o tarihi biraz daha taşısın diye yapılıyor. Ve yorumcular çok önemli.